Hepimizin içinde, hani derler ya, derin bir anlam arayışı var. İşte bugünkü sohbetimiz tam da bu arayışa odaklanıyor. İçimizde yaptığımız bir dönüşüm yolculuğuna. Gelin bu derin yolculuğa birlikte bir adım atalım. Her şey bu temel ihtiyaçla başlıyor aslında, değil mi? Anlam. Kalbimizi besleyen, bizi hayata bağlayan o görünmez yakıt. İşte tasavvuf düşüncesi bu ihtiyacın tam da merkezine dokunuyor. Peki tasavvuf dediğimiz şey tam olarak ne? En basit haliyle sadece dış dünyayı ve kuralları değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızın derinliklerini de samimiyetle gözlemleyerek daha bütüncül bir kavrayışa ulaşma sanatı diyebiliriz. Güzel bir soru, değil mi? Madem bu bir yolculuk, o zaman ilk adımı nereye atmamız gerekiyor? Dışarıda bir yerlere mi gitmeliyiz? Yoksa rotayı tamamen farklı bir yöne mi çevirmeliyiz? Yolculuğun ilk durağına ve aslında başrol oyuncusuna geldik, kendimiz. Yani tasavvuftaki adıyla nefs. Çünkü bu dışarıya yapılan bir seyahatten çok kendi içimizdeki bir dönüşümün hikayesi. İşte bütün meselenin kilit noktası burası. Bu yol kilometreleri değil, kendi benliğimizin katmanlarını aşmakla ilgili. Kendi içimizdeki o ham potansiyeli işlemekle. İşte bu da o dönüşümün adeta bir haritası. Her şey bize sürekli kötülüğü fısıldayan en ham, en ilkel halimizle başlıyor. Sonra yaptığımız hataları fark edip kendimizi eleştirdiğimiz, vicdanımızın sesini duyduğumuz bir aşamaya geliyoruz. Oradan ilhama açık hale gelip en sonunda da içsel bir dinginliğe, yani tatmin olmuş bir benliğe ulaşıyoruz. Bu basamak basamak bir tekamül yolculuğu. Ama bakın, burada çok ince, çok önemli bir detay var. En üst seviyeye ulaşsak bile o hala nefs olarak kalıyor. Bu da bize neyi hatırlatıyor? Yolculuğun aslında hiçbir zaman tam olarak bitmediğini, bu varılacak bir duraktan çok ömür boyu süren bir arınma ve kendini aşma süreci. Şimdi madem yolcumuzu yani nefsimizi anladık, biraz da yolculuğun geçtiği manzaraya bakalım, dünyaya. Çünkü dünya sadece gördüğümüzden ibaret değil. Aslında dünya bizim ona baktığımız gibidir. Bizim ona yüklediğimiz anlamdır. Yani algımız dünyanın bizim için ne ifade ettiğini kökünden değiştiriyor. İşte bu iki bakış açısı arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Eğer dünyaya kendini işaret eden bir varlıkmış gibi bakarsak sadece onun geçici, sonlu ve çürüyen yüzünü görürüz. Bu haliyle de ona kalpten bağlanmak pek mantıklı değil. Ama eğer ona başkasını işaret eden bir sanat eseri, bir mektup gibi bakarsak, o zaman her varlığın ardındaki ilahi sanatı, o güzellikleri görürüz. İşte o zaman dünya sevilmeye ve anlaşılmaya değer bir haritaya dönüşür. Neden peki? Çünkü sonsuz olan duygularımızı gelip geçici ve sınırlı şeylere yöneltirsek bu eninde sonunda bir hayal kırıklığıyla sonuçlanır. Sonsuz bir sevgi ancak sonsuz bir güzelliğe yöneldiğinde tatmin bulabilir.
Peki bu kadar karmaşık bir yolda pusulamız ne olacak? Cevap sizi biraz şaşırtabilir. Pusulamız tam da kendi sınırlarımız, kendi acizliğimiz olacak. Kulağa ne kadar tuhaf geliyor değil mi? Zayıflığımızın bizim rehberimiz olması. Ama bakın, aslında çok derin bir mantığı var. Kendi sınırlarımızı fark ettiğimiz an sınırsız olanı idrak etmeye başlarız. Nasıl mı? İşte ilk kapı acizliğimiz. Düşünsenize, bir şey yapmaya gücünüz yetmiyor, çaresiz kalıyorsunuz. İşte tam o an o çaresizlik hissi aslında başka bir kapıyı aralıyor. Kendi gücümüzün bittiği yerde her şeye gücü yeten sonsuz bir kudretin varlığını sezmeye başlıyoruz. Bizim aczimiz onun sonsuz gücüne açılan bir pencere haline geliyor. Aynısı ihtiyaçlarımız için de geçerli. Kendi fakirliğimizi, yani ne kadar çok şeye muhtaç olduğumuzu hissettiğimizde bu sonsuz ihtiyaçlarımızı karşılayan sonsuz bir cömertliğin, mutlak bir merhametin varlığını anlıyoruz. Bizim bitmek bilmeyen isteklerimiz onun tükenmeyen hazinelerine birer işaret oluyor aslında. Ve bu zincirin son halkası kendi eksikliğimiz. Kendi kusurlarımızı, faniliğimizi, noksanlarımızı gördüğümüz anda her türlü eksiklikten uzak, mutlak bir mükemmelliği idrak etmeye başlıyoruz. Yani aslında acizliğimiz, fakirliğimiz ve eksikliğimiz hepsi birer pusula. Kendi karanlığımız, onun sonsuz ışığını görmemizi sağlayan birer pencereye dönüşüyor. Bu benzetme, anlatmak istediğim her şeyi tek bir karede özetliyor aslında. Tıpkı bir prizmanın içinden geçen beyaz ışığı gökkuşağının renklerini ayırması gibi, insan da kendi acizliği ve eksiklikleriyle Tanrı'nın o sonsuz güç, merhamet ve mükemmellik gibi sıfatlarını yansıtan bir ayna, bir prizma haline geliyor.
Yolculuğumuzun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Peki tüm bu içsel dönüşümün, dünyayı farklı okuma çabasının varacağı son durak neresi? Bu yolun sonunda ne var? Cevap yine ve yeniden kalbimizde saklı.
Evet, kalbinizi devasa bir potansiyel taşıyan küçücük bir tohum gibi düşünebilirsiniz. Bütün manevi kaderimizin programı o tohumun içinde gizli.
Yani bu hayatta yaptığımız her şey, attığımız her adım, söylediğimiz her söz, o kalp tohumunun içine bir kod gibi işleniyor. Niyetlerimiz, sevgimiz, çabamız, hepsi birer tohuma dönüşüyor. Ve ahirette, yani bir sonraki hayatta ektiğimiz o tohumların her biri tek tek açılıp filizlenecek ve karşımıza çıkacak.
Bu dünyada tattığımız mutluluklar var ya, hani o güzel anlar, işte onlar o bütünsel mutluluğun sadece birer fragmanı, birer parçası gibi. Öteki dünyadaki mutluluksa bu dünyada ektiğimiz bütün o küçük mutluluk tohumlarının bir araya gelmesiyle oluşan bütünün ta kendisi olacak. Şu dizeler, tüm bu yolculuğu ne kadar güzel özetliyor. Kendini tanıma çabası aslında ruhunun hakikatini görme yolculuğudur. Ve yaşadığımız zorluklar, imtihanlar ise içimizde saklı olan o potansiyeli gün yüzüne çıkaran birer vesiledir.
Ve son olarak her şeyin sırrı dengede, hayat veren suyun merhametiyle imtihan eden ateşin heybeti arasında bir denge kurabilmek. İşte ruhu gerçek huzura kavuşturan da tam olarak bu.
Evet, tüm bu yol haritasından sonra asıl soru bu. Her birimiz için çok kişisel bir soru. Kendi içsel yolculuğunuzda kalbinizin tohumuna ne ekeceksiniz ve ruhunuzun dengesini, huzurunu nerede arayacaksınız?